Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, yine iman hakikatları üzerine e, durmaya devam ediyoruz. Bugün bir müminin mutlak felaha e, ereceğini Allahu Teala tarafından bunun ilan edildiğine dair bunları, bunlar üzerinde durmak istiyorum. Şimdi mümin gerçekten Allahu Teala'nın dediği gibi e, o felaha ermiştir. Kad eflahal mu'minun. Fakat bu müminin şartları var, vasıfları var. Herkes kendini müminden sayabilir. Fakat herkesin onun koymuş olduğu bir e, derece önemli değil. Allahu Teala'nın koymuş olduğu derece çok önemli. Herkes kendini şampiyon sayabilir. Ve herkes kendini en iyi sayabilir. O hiç o, o derece sen kendine hüküm vermeyeceksin. Hak, hakemlerin, hakimlerin e, e, hüküm vermesini, derece vermesini bekleyeceksin. İşte hakimlerin en yücesi ve en adili Allahu Teala diyor ki: "Kad eflehel mu'minun." Müminler felaha ulaşmıştır. Bu müminler kimlerdir? Allahu Teala vasıflarını bir bir sayıyor. Önce diyor ki: "Ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn." Bakın onlar ki kendi namazlarında, kıldıkları namazlarda huşu sahibi olanlardır. Huşu. Sadece namazı kılmak demek yetinmiyormuş. Birileri şipşak gibi namaz kılar. Rüküyü, secdeyi falan birbirine katıp devam eder. Ki namaz çok önemlidir. Namaz dinin direğidir. Dinin direğidir. Onun için bir gün Resulullah mescitteydi. Birisi mescide giriyor ve namaz kılıyor. Ondan sonra ve çıkıyor. Tam çıkarken Resulullah dedi ki: İrci' fasalli fe inneke lem tusalli. Dön, namaz kıl, namaz kılmadın. Adam yine namaz kılıyor. Yine aynı şekilde tekrar ediyor, namaz kılmadı. Ondan sonra üçüncüsünde o tekrar edince, Ya Resulallah vallahi bundan başka bilmiyorum. İşte Resulullah ondan sonra döndü, ona namaz nasıl kılacağını, işte secde ettiği zaman secdesinde e, itminan derecesi, huşu derecesi olacak. Rükuda böyle, kıraatta böyle. E, işte bu şekilde namaz kılacaksın öğretmiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için birileri özellikle teravihte, o teravih değildir.
Tamam mı? Şey gibi. İşte namaz ne demektir? Namaz duadır. Lügatta duadır. Sen Allah'a yalvarıyorsun. Sen düşün, bizim bütün namazlarda Elhamdü'yü okuyoruz. Elhamdü ne demektir? Elhamdü Allahu Teala'yı dua etmek. Ondan yakarmak. Sen bir emirin yanına geldiğin zaman, emirim tü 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 dediğin zaman seni dinler mi? Ne bu telaşın, ne bu şeyin? Tamam mı? Seni hemen def eder huzurundan. Ama geldiğin zaman, sayın emirim, bizim böyle bir durumumuz var. Senin de böyle bir e, hayrın vardır. Bizi bu konuda yardım etme imkanımız, imkanınız olursa çok iyi olur. Bizi memnun eder falan, böyle mutmain yavaş yavaş söylediğin zaman seni dinler ve gerektiği zaman senin ihtiyacını da giderir. İşte Allahu Teala huzurunda durduğumuz zaman işte o derece dengeli, huşu ve saygılı olmamız lazım. Çünkü Allahu Teala e, huzurunda duruyoruz. Ve bunu hiç unutmayalım ki namaz bu yedi göğün üstünde farz kılındı. Resulullah ne zaman namaz kendisine farz kılındı? İsra ve Miraç hadiselerinde gökyüzüne Miraç gecesinde Resulullah'a bu namazlar kılındı. Onun için bunun ulviliğini Rabbimiz bizlere bildirmesi için. İzen önce birinci sınıf namazlarında huşu sahibi olanlar. İki, وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. El-lagvu ne? Boş şey. Boş söz, boş iş, faydasız iş yani. Çünkü faydasız işlerle uğraşan faydalı işleri kaçırır. Onun için benim en çok üzüldüğüm mesele bu futbolcular. Hayatını futbolla geçiriyor. Allah'tan bir haber, peygamberden bir haber, bir de gençleri uyutuyor. Milleti uyutuyor. Keşke herkes kendine göre bir sporu olsa da bu futbol hiç olmasa da. Çünkü futbol insanların afyonu, insanların dini ve insanlar maalesef yeri geldiği zaman görüyoruz futbol sahalarında birbirlerini dövüyor, birbirlerini öldürüyor. E, feci kaza ve feci e, şeyler oluyor bu futbol topunun arkasından. Onun için اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ, boş şeyle, tamam mı, yüz çeviren, boş şeylerle kendini avutmayan, boş şeylerle kendini meşgul etmeyen, ya kendine, milletine, dinine, vatanına her zaman faydalı işler yapmaya çalış. Senin bu dünyada bir eserin olsun, bir tesirin olsun.
Üçün, üçüncü şart وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar ki zekatlarını ödeyenler. Zekatlarını ödeyenler. Dördüncü وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Kendi furucihim, yani onların e, avretlerine sahip olanlar. Yani zina yapmayanlar. Yani o Allah'ın vermiş olduğu o uzuvlarla harama yeltenmeyenler. İşte Allah der illa ala ezvacihim ev ma meleket eymanihim fe innehum gayru melumin. Kendi kadınlarına veya e, onların malik olduğu cariyeler haricinde onlar avretlerini başka haram yerde de kullanmayanlar, yani zina yapmayanlar. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. İşte bunun ötesine giderler, işte onlar haddi aşanlardır. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Bu da başka bir şart. وَالَّذ۪ينَ هُمْ وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ. Onlar ki kendi emanetlerine ve kendi sözlerine sadık olanlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Bir daha namazı şey etti, iade etti ve namazlarına muhafaza ederler. Evet, sen bir namazda huşu sahibi olabilirsin. Fakat e, diğer namazları eğer eda etmiyorsan, birisi belki gelir bir namazda huşu eder. Ama bir namaz kılar, iki tane bırakır. İşte yok, şart ihlal edildi. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Namazlarına muhafaza ederler onlar. Onlar namazlarına muhafaza ederler. İşte bu muhafaza ederler, yani beş vakit namazını eda eden insanlar. İşte bu çerçeve içerisinde bunlar, bu tablonun içerisinde olan kişiler, yani namazlarında huşu, ondan sonra zekatlarını eda ederler. Boş işlerden ve boş sözlerden kendini alıkoyan, zekatını eda eden ve namazına muhafaza eden insanlar ve de söz ve ahitlerini yerine getirirler. Onlar muhakkak Allah-u Teala diyor felaha ermiştir. Onlar muhakkak felaha ermiştir. Onlar kurtuluşa ermiştir. Ne mutlu böyle bir Müslümana. Ne mutlu böyle bir mümine. Çünkü Allah-u Teala onlara bir nevi dünyadayken onları cennetle müjdeliyor. Onlar felaha ermiştir. Ve Şunu da söyleyeyim kardeşlerim. İman ehli imanla amel ettiği zaman ne olur? Allahu Teala ona hem dünyayı hem de ahireti cennet eder. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُحْيِيَنَّهُمْ حَيَاةً طَيِّبَةً. İşte Allahu Teala diyor Kur'an-ı Kerim'de. İman edip salih amel işleyenler, onlara güzel bir hayat yaşayacağız. Ha, güzel bir şuur yaşatacağız. Onun için kardeşlerim, amel edip salih amel işleyenlerden e, olmak lazım ki kurtuluşa erelim. Rabbimiz bizleri ve sizlerin amellerini kabul etsin. Allah razı olsun.